Anacığım başladın gene yaymaya ya. Ha, üç kişinin işini yapıyorum şurada. Ucundan tutsana acık.
Makbule abla ben de çiçekleri koyuyorum. Ben de koşturdum.
Hmm, ay, taşı kaldırım tuttu yine. Ha. Bana bakın. Bu koltuklar buraya güzel oldu değil mi?
Oldu oldu, güzel oldu. Zaten evin nüfusu sürekli artıyor. İyi oldu orada onlar. Başka türlü televizyonun başına nasıl geçeceğiz hepimiz?
Dayımın köşesi de güzel oldu değil mi? Bak yedek tespihini de koydum. Gözlüğü tam okuma köşesi.
Çok özlersek bakacağız. Aa babam burada gibi olacak.
Hı.
Ya benim eşyalarım Makbule ablanın dairesine yerleşti mi?
Volkan'ım kendini yormuyorsun değil mi? Ablasının gülü.
Ya bana yardım et demediniz ki.
Yardım et.
Belim ağrıyor, belim, belim. Bak buradan başlıyor te buraya kadar.
Hı. Ah.
Of, arka odaların bütün tozları alındı. Her yer çiçek bahçesine döndü. Hamiyet annem geldiği zaman her yeri çok beğenecek değil mi askısı?
Şşt! Bıyıklı ev kadını. Benim kırk yıllık hamiyet halam senin nereden hamiyet annen oluyor ya? He? Bu ne labalilik lan?
İlk intibak çok önemli olduğundan Burhan Bey kendine yepis yeni takım elbise ve kundura aldı.
Çok heyecanlıyım Volkan. Vallahi harika bir başlangıç yapmak istiyorum. İlk görüşte aşık olsunlar istiyorum.
Vallahi ben Tevfik eniştemi tanıyorsam ilk görüşte aşka pek inanmaz Burhan.
Oğlum ben Antep şivesi bile çalıştım. Bak dinle. Küçük kızınızı sevdiğimden kirli. Vermezsen kahrından ölüyorum. Nasıl?
Rezalet.
Olmamış mı ya? Hay anasını.
Burhan, Tevfik eniştenin sadece ailesi Antepli. Kendisi on iki yaşından beri İstanbul'da. Burada okumuş, burada büyümüş. Bizden daha İstanbullu yani. Süper de İngilizce bilir, ayrıca avukat canım.
Hadi ya. Ay anasını ya. O zaman yerel temalarla ayartamayız biz bunu ya. Tih anasını ya. Ben çiğ köfteyi yapıp böyle tavana yapıştırıyorsun ya, onu bile planlıyordum.
Öyle bir şey yaparsan eniştem de seni tavana yapıştırır.
Ee, Burhan Bey, kendinize bu hafta kalacak yer buldunuz değil mi?
Ya Makbule, madem bu kadar Avrupa'yı bir babam var, ona desene boyfriendimle ben kalayım. Ha güzel kızım.
Lan manyak mısınız siz? Gerizekalılar. Zaten heriften gizli nişanlandınız. Bir de aynı evde mi yaşıyor diyeceğiz. Lan hepimizi ipe dizer adam be.
Tevfik eniştenin dışı Londralı ama içi Antepli. Bir de biz bunu konuştuk halletmedik mi ya? Makbule abla bizim tarafa taşınacak. Volkan bir süre için Makbule ablanın tarafına taşınacak.
Burhan Bey de güya mahsusçuktan Volkan'ımın yakın kankası olduğundan annemler onu tanıyıp sevdikten sonra düğüne kadar yavaş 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 Volkan'ımın yanına taşıyacak.
Ay iki günde beni severler mi acaba ya? Çünkü ben iki günden fazla o Cem devesinin boru sesine katlanamam yani. Of çok geriliyorum.
Ben de, ben de.
Ay sorma ben de.
<laughs> Vallahi benim tuzum kuru gençler. Zaten erkeğim. Sözlüm yok, nişanlım yok. Yan dairede öyle yaşıyorum bekar bekar. Ailemden gizli nişanlanmadım. Kurtlar Vadisi'nden sevgili yapmadım. Yani sıra bana gelene kadar ooo.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.